Sevgili dostlar, gene 5 dakikada bir makale programında beraberiz. Bugün ne konuşacağız? Türklerde Hazreti Peygamber sevgisine bir örnek olarak Süleyman Çelebi'nin Vesiletü'n-Necat adlı eseri. İsmail Metin hocamız tarafından yazılmış bir makale. Niye bunu seçtik? Çünkü Mevlüt konusunda bize çok soru geliyor. Yani bunun bir bidat, bidat kelimesi İslam'a sonradan eklenmiş manasında kullanılıyor. Aslında orijinal dinde böyle bir şey yok. Biz bunu ekledik gibi ve buna negatif gözle bakılan bir durum oluyor. Mevlüt bizim kendi İslam kültürünün Türklerle birleşerek, yani Türk İslam sentezi içerisinde oluşmuş olduğu muhteşem bir eser. Şimdi neden bu çok güzel bir eser? Çünkü İslam'la ilgili konuları anlatırken, Hazreti Peygamber'in üzerinden çerçeve çizerken Türklerin İslam'a bakışını ve Türklerin Hazreti Muhammed'e bakışlarını çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Süleyman Çelebi Vesiletü'n'Necat. Eserin adı Vesiletü'n'Necat ama bizim tabii kendi bildiğimiz, yani millet açısından, millete mal olmaması açısından ne diyoruz? Biz Mevlüt diyoruz. Peygamber Efendimizin doğumu için ona övgü yapılmış bir eser. Malum hepimizin bildiği gibi. Şimdi Süleyman Çelebi bunu niye böyle yapmış aslında? Yazarımız şunu açıklıyor. Diyor ki Bakara suresinde geçen 285. ayette peygamberler arasında fark yoktur deniliyor. Fakat fark yoktur dediğimiz zaman ne manada fark yoktur? Bu iki fark konusunu bir açıyor Süleyman Çelebi. Diyor ki peygamberler arasında fark yoktur demesinin ilahi maksadı risalet emri ve nübüvvet hususundadır. Fazilet mertebelerinde ise Bakara'nın başka bir ayetine gidiyor. Ve Bakara 253'te şu ayetle karşı karşıya kalıyor. O peygamberlerin kimine kiminden üstün meziyetler verdik. Bunu ispat etmek için de yani Hz. Muhammed'in iki ayrı yapısından bahsediyor. Beşeri yapısı, yani insan olarak ben de bir insanım, bana vahyedildi. Fakat bana vahyedildi noktasındaki beşeri varlığı ve Adem'den evvel dahi ben bu evrende vardım dediği Nurul Muhammedi, yani manevi varlığı arasındaki farkı ifade ediyor. Ve bu manevi varlığın önemi bizim için gerçekten çok çok mühim. Bunun için Süleyman Çelebi bu eseri yazıyor ve Türkler de bunu hemen hemen hayatlarının bir parçası olarak işte ölümde, doğumda her zaman kullanıyorlar. Çünkü Türklerin şöyle bir şey var aslında. Türkler peygamberi anmak için ellerinden geleni yapmışlar. Onun için ben bunu çok tatlı görüyorum. Özellikle Bizim kandil gecelerimize mesela denir ki orijinalde böyle bir şey yok. Olabilir. Arap orijinal düşüncesinde kandiller olmayabilir ama Türkler peygamberi anabilmek için her şansını kullanmışlar. Ben de bunu gerçekten çok hoş ve çok güzel buluyorum. Şimdi gelelim Mevlüt'ün bölümlerine. Şimdi Mevlüt'te neler var? Her şeyin başı olduğu gibi tabii Allah'la başlayacak. Allah'ın birliği hakkında bizi aydınlatıyor. Sonra nazmeden için dua talebi, yani kendisi için aslında yazan kişi için dua talebinde bulunuyor. Alemin yaratılma sebebinin beyanını yapıyor. Sonra Hazreti Peygamber'in ruhunun yaratılması, yani tasavvufta çok iyi bildiğimiz Nurul Muhammedi kavramını anlatıyor. Sonra Hazreti Peygamber'in vücudunun zuhura gelmesinin beyanı, yani vücudunun oluşması, doğuma, bu vakitte belirlenen beyan, Hazreti Peygamber'in methi, Hazreti Peygamber'in mucizelerinin açıklanması, Miraç hadisesi, Miracın beyanı, hicretinin beyanı, onun önemli vasıfları hakkında ifadeler, nükte ve nasihatin beyanı, fena fiillerden nehi, yani fena fiillerin ortadan kaldırılması, Risaletin tebliği, Hazreti Peygamber'in vefatı ve kitabın sonu. Aslında Mevlud'un bölümleri bunlardan ibaret. Sonuç olarak Mevlud'un Türk İslam sentezinin bir ürünü olduğunu anlıyoruz. Ve gerçekten aslında İslam'ın bu topraklardan anlaşılması açısından. Çünkü bazen şu sıkıntıyı yaşayabiliyoruz. Her coğrafi alanın kendine ait bir takım kültürü var. Arap kültürü, İran kültürü, biz Türk kültürüyüz. Dolayısıyla bu ikisinin sentezine, yani İslam ve Türk olmanın getirmiş olduğu ayrı bir sentez var. Ve bunda hiçbir sorun yok. Yani biz illa başka bir kültürde olan bir grupla aynı şekilde sentezlemek zorunda değiliz. Dolayısıyla Mevlüt'ten bizim övünç duymamız gerekiyor. Çünkü gerçekten Türklerin peygamberle olan ilişkilerini anlatması açısından açıkçası biraz da diğer milletlerden biraz daha farklı duruyoruz. Onun için bunu gençlerimizin bilmesinde, öğrenmesinde fayda var. Ve bunu bir bidat olarak değil, yani negatif manada değil, tam tersine göğsümüzü gere gere anlatabileceğimiz bir nokta olarak görüyorum. Hepimiz bunu kandillerin birinde, bir camide göreceğiz. Ya da bir ölümüzde, bir işte vefat durumunda, bir doğum sırasında geleneğimizin bir parçası olarak göreceğiz. Bundan tamamen mutlu olmamız gerektiğini düşünüyorum ve çocuklarımıza bu geleneği devam ettirmemizi salık veriyorum. Sevgili hocama da çok teşekkür ediyorum böyle bir makale yazdığı için.